Evet arkadaşlar, Cordyceps'in yaptığı parçayı dinleyeceğiz. Ondan sonra ben zaten adrese gideceğim. Çok merak ediyorum.
Kapak fotoğrafı.
Bir Khontkar havası vermiş orada. Güzel.
Din hazır mıyız?
Biz, biz hazırız abi, sen hazır mısın?
Ben hazırım. Çişim geldi çok. Baskı uyguluyor.
Sen bir git gel istiyorsan.
<clears throat> Yok.
Elraenn, Elraenn, Elraenn. Kordi derine sapla kelime saplar heyhat. Sense geride saklan beyne takılı K-kart. Derine kazılı şeytan bir kerelik acıma peyzat. Dönemi ürünü değil numara gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil Twitch'se yönetim alanı beyimin. Yalana kanara peydir bana değil bölene batar o seyrin. Elinde tutamayacaksın ölene kadar o fame'i. Çekiyorum şimdideki peynir bu şekilde dizerim. Rap istediğimi yapsam ne olur? Bugüne mahsus acıyamayacağım yok gibi frenim. Ben bu çok minik keyifle yarına sarksam ne olur? Sana bassam ne olur? Hip hop aslan doğru. Spor deyip sabah
Sana bassam mı dedi?
Aynen abi direkt.
Tamam. Okey.
<laughs> Şu, şu, abi şöyle mi sokmak istersin böyle mi?
<laughs> Şu tarafını bakalım.
<laughs> Tamam.
Atsan ne olur?
Büyüğünü getirsene belki.
Hip hop aslan doğru. Spor deyip sabaha kadar yatsan ne olur? Kafadan atsan ne olur? Kim takar lan doğru? Yayın açıp full anla anlatsan ne olur? Diyelim ki bu seferlik yalana kanayım, seni geçip yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana baya free yapsam ne olur? Tehlikeli hayat ama niç yastan bu olmaz sesin gelir bana parazit bastan doldur. Delik deşik kafana da beat açsam ne olur? Tetik çekip yasak ama değil katsam ne olur? Rakipleşip masakayla feat atsan ne olur ha?
Umrumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umrumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da neden? Mece değil yetmedi sabır, yapıştı doğrular yakana hazır. Sonunu hazırladı bizim akım, elinden gelmiyor hiçbir şey ama neden?
Neden? Söyle neden? Toksisep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet görevine uyu ve de dön evine. Hadi. Sakat bir limoncu yol alamaz artık. Seyirciye oynar ve bocalar abartı. Son olarak dramamı sorgulama toksiyim ben, dramayı köpek gibi kovalamak hakkım. İşi gücü içeriği yayını bıraktım. Toksikleri topladım ve sayını abarttım. Yapamadım Twitch'teki dayımı da kattım. Ne olur bizim pastadaki payımızı arttır. Abi hiç unutma ana olsun bu dis yani feci dert. Olur başa otur paşa dinle beni gerilcen. Güler misin ağlar mısın artık ben bilemeyeceğim. Kusura bakma sahnedeyiz sana abi demeyeceğim.
Oy.
Diye bir tavır takındın ama Hoş gelmedi sanırım.
Oy!
Umrumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da neden?
Güzel çalmış.
Mece değil yetmedi sabır, yapıştı doğrular yakana hazır. Sonunu hazırladı bizim akım, elinden gelmiyor hiçbir şey ama neden?
Diğeri kim?
Ne bileyim kim o? Bu arada tek araba gidelim.
İnanılmaz bu arada ya.
Abi aldırayım direkt.
Yok yok. Tek araba gidelim. Şey ee... neyse dur onu söyleyeyim yayında şimdi.
Okey.
Partner yayıncı şey olmasın.
Tamam şuna bir şuna bir karar ver de.
O, senin aldığın nerede?
<laughs>
<laughs> Fena! Dur şimdi bir Discord'da kavga edelim. Bu arada ikinci dinlememde anlarım tam sözleri. Bazılarını atladım.
O zaman istersen bir daha dinleyelim abi.
Bence bir tur daha dinle.
Ben, bir daha dinleyelim mi? Bir daha dinleyip bir konuşalım mı?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Sahnede sana abi demeyeceğim.
O Hidra'nın şeyi var ya, Hidra'nın freestyle'ı.
Abi bir de şey dedi orada, pastadaki payımız arttı dedi. O sistem galiba Kamil onu bir şey yapar.
Evet. <laughs> Dur bakalım.
<laughs>
Dur size sesi biraz daha açayım mı anlamanız?
Aç abi aç aç.
Aç abi aç. Biz bakalım bir.
Açtım. Geliyor mu?
Chat idare etsin biz duyalım.
Bir idare edin bakayım. Ses iyiyse iyi yazın.
Elraenn, Elraenn, Elraenn. Kordi derine sapla, kelime saplar heyhat. Sense geride saklan, beyne takılı K-kart. Derine kazılı şeytan, bir kerelik acıma peyzat. Deneme ürünü değil, numara gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil, Twitch'se yönetim alanı beyimin. Yalana kanara peydir, bana değil, bölene batar o seyrin. Elinde tutamayacaksın ölene kadar o fame'i. Çekiyorum şimdideki peynir, bu şekilde dizerim. Rap istediğimi yapsam ne olur? Bugüne mahsus acıyamayacağım, yok gibi frenim. Ben bu çok minik keyifle yarına sarksam ne olur? Sana bassam ne olur? Hip hop aslan doğru. Spor deyip sabaha kadar yatsan ne olur? Kafadan atsan ne olur? Kim takar lan doğru? Yayın açıp full anla anlatsan ne olur? Diyelim ki bu seferlik yalana kanayım, seni geçip yalakana bir çaksam ne olur? Peki kesip sana baya free yapsam ne olur? Tehlikeli hayat ama niç yastan bu olmaz, sesin gelir bana parazit bastan da olur. Delik deşik kafana da beat açsam ne olur? Tetik çekip yasak ama değil kassam ne olur? Rakipleşip masakayla feat atsan ne olur ha? Ha?
Umrumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umrumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp duruyorsun da neden? Mece değil yetmedi sabır, yapıştı doğrular yakana hazır. Sonunu hazırladı bizim akım, elinden gelmiyor hiçbir şey ama neden?
Neden? Söyle neden? Toksisep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme. Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet görevine uyu ve de dön evine. Hadi. Sakat bir limoncu yol alamaz artık. Seyirciye oynar ve bocalar abartı. Son olarak dramamı sorgulama toksiyim ben, dramayı köpek gibi kovalamak hakkım. İşi gücü içeriği yayını bıraktım. Toksikleri topladım ve sayını abarttım. Yapamadım Twitch'teki dayımı da kattım. Ne olur bizim pastadaki payımızı arttır. Abi hiç unutma ana olsun bu dis yani feci dert. Olur başa otur paşa dinle beni gerilcen. Güler misin ağlar mısın artık ben bilemeyeceğim. Kusura bakma sahnedeyiz sana abi demeyeceğim.
Umrumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umrumda değil o yüzden her yayın iki saat ağlayıp Duruyorsun da neden? Mece değil yetmedi sabır. Yapıştı doğrular yakana hazır. Sonunu hazırladı bizim akım. Elinden gelmiyor hiçbir şey ama neden?
Evet.
<clears throat>
Sıcak bastı bana. Canım istemez.
İyi çocuktu lan.
<laughs>
İyi çocuktu be. Gel lan Discord'a.
Gelmiş gelmiş.
<laughs> Gelmiş mi?
Alo.
Oğlum çok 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 güzel olmuş yalnız.
Tukan ben hazırım.
Onca güzel vakit geçirdik.
Evet, bir vedalaş bir veda, vedalaşma konuşması alalım senden.
Güzel zamanlarımız oldu. Bir vedalaşmayı hak ettiğimi düşünüyorum abi.
Evet, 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 bir onu yap bakayım. Dur bir sesi kısacağım.
Güzel, pardon.
Dur bekle, bekle. Evet, şu an alabiliriz sesini.
Evet, yani güzel yıllarımız oldu. Çok şey öğrendik. Çok güzel vakitler geçirdik.
Evet.
Belki, belki dışarıdan çok sevilmedik ama hep iyi bir abimiz olduğunu bilerek yaşadık. Kendinize iyi bakın. Olabildiğince az yumruk yemek için biraz şey yaptım fark ettiyseniz.
Görüşürüz kardeşim. <laughs>
<laughs> Bu arada bir şey diyebilir miyim abi?
Ha.
Resmen iki saattir speedrun yapıyoruz. Şarkının mixi falan ben en son halini dinleyemedim. Belki arada ses mes bozuktu, hiç bakamadan attık yani. Yoksa bir tık daha güzel olabilirdi.
Tamam, ağlama, ağlama.
Ama çok güzel oldu.
Az bir sus.
Evet.
Ve cevabımı benim parçamla bekle.
Özür dilerim. Evet. Tamam o zaman. Bekliyorum.
Oy.
Of ne güzel olurdu ha. At banladım bu. Ne var lan?
Abi, niye atıyorsun? Şekli mi bozulacak? Dur ses.
<laughs> Tamam güzel. Güzel. Hoşuma gitti. Güzel yapmış ama.
Evet, evet, bayağı iyi yapmış.
Güzel yapmış. Şimdi bir yakında daha iyisi nasıl yapılır onu öğreneceğim.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra oradan da biraz işte rap kültürünü de içine koyup hiç rap kültürü olmayan bir adamdan yediğin darbelerle bir ufaktan kendine gelirsin.
Tek bir ricam var abi. Bir bilgilendirme yapmak istiyorum.
Evet kardeşim.
Hani ben bir yerde diyorum ya Massaka ile feat atsan ne olur?
Evet.
O ciddi değil.
Ha. <laughs> Yani <laughs> sen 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 gene de perdeleri indir de.
Tamam, o, o şaka. <laughs> O şaka, tamam mı abi? <laughs>
<laughs> Olur olmaz.
O, o, o ciddi değil, tamam mı? Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kardeşim. Ağzına sağlık.
Eski kardeşim.
Eski eski kardeşim görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz eski abi.
Bediran görüşürüz.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah Tuğkan Gönültaş.
Pastadan payımı aldım dostum.
Kendinize iyi bakın.
Tuğkan Gönültaş görüşürüz. Yavşak. <laughs> Güzel yapmış, çok beğendim. İşte tam olarak istediğim e, nokta buydu. Yani hani dinleyeyim ondan sonra çekeyim. Buna çalışmamız lazım.
Buna bir de klip.
Ya düşünsene ben geliyormuşum falan, klip mlip coşmuşum.
<laughs>
Oradan da rap camiasına girip yürüyormuşuz mesela.
Abi. Abi mavi tik.
Kim bilir?
Mavi tik mavi.
Mavi tik, <laughs> mavi tik, mavi tik lazım.
<laughs>
Massaka D C. <laughs> Ne gelmiş düşünsene fake'i, o sesi yapan.
O Gordon'un Gordon'u sikeceğim.
Sözleri de atsın. Evet oğlum şu sözleri yazmadın mı bir yere Kordi ya? Yaz onları bir at. Yok mu birinin T M ve bunu mixleyip YouTube'a atması? Abi <laughs> klibe daha çekerek girmen yok. Yok, klip çekmem canım. O kadar da değil lan.
Bunu ben bir sabaha kadar dinleyeyim. Bunu ben bir sabaha kadar dinleyeyim. Vallahi ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Ya sen de bir çık git Allah'ını seviyorsan. Bize burada ne disler atıyorlar sen.